Mutfakların temizlik gücü Larox'la tanışın, tabak ve bardaklardaki kiri ve yağları kolayca çıkarın.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün de Karabük'te Barbu Balık ve Et Restoranı'ndayız. İşletmemizde LAROX temizlik ve hijyen ürünleri kullanılmakta. Siz ürünlerin video performansını izlerken biz de işletme sahibi Nevzat Şef'ten ürünlerimiz hakkında bilgi alalım. Merhaba Nevzat Bey, nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Ürünlerimiz kullanılıyor. Ürünlerimizin performansı hakkında sizlerden bilgi alabilir miyiz?
LAROX ürünlerinden biz şu anda bardaklarımızla, çatal kaşıklarımızı kullandığımız için çok memnunuz.
Teşekkür ediyorum.
Yeteri kadar miktarda memnuniyetimiz vardır yani.
Evet. Çok güzel. Bayağıdır da kullanıyoruz.
Bayağı da kullanıyoruz, evet.
Çok güzel. Şimdi biz burada ürünlerimizi size tabii ki tavsiye ederken uzman teknik kadrolarımızla şebeke suyunun ölçümlerini gerçekleştiriyoruz. Suyun sertlik derecelerine göre de sizlere bir çözüm ortağı olmak ve sizlere doğru ürünü önermeye gayret gösteriyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de ürünlerimizi kullanmak, bulaşık yıkama maliyetlerinizi kontrol altına almak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Türkiye'de altmış yedi bayi ağı konusunda uzman teknik kadrolarımızla sizlere hizmet etmekten mutluluk duyarız. Daha detaylı bilgi için internet sitemiz w w w nokta larox nokta com nokta t r adresinden ya da WhatsApp iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgi ve hijyenle kalın. Sadece burada ürün satışı gerçekleştirmek değil, aynı zamanda doğru ürünü doğru şekilde kullanmayı da elimizden geldiği kadarıyla teknik kadrolarımızla göstermeye çalışıyoruz. Yapmış olduğumuz ölçümlerde de sularınız yumuşak sular, orta yumuşaklıkta. O yüzden de size de Plus modelimiz, yumuşak sularda formülize edilmiş ürünlerimizi önerdik ve onları kullanıyorsunuz. Bardaklarda, tabaklarda özellikle bu restorantımız et ve balık restorantı olduğu için protein, nişasta kokuları bakımından yoğun oluyor tabaklarda. Siz nasıl çözüm üretiyorsunuz ürünlerimizde?
Şimdi sizden önce kullandığımız ürünlerde biraz sıkıntı çekiyorduk.
Hı hı.
Bardaklarımız yağlı çıkıyordu, lekeli çıkıyordu.
Hı hı.
Tabaklarımız tam yağları çözemedik. Yalnız sizin ürüne döndükten sonra bu bizim sıkıntımız hiçbir şekilde kalmadı.
Evet.
Çözülmüş oldu yani.
Süper. Çok teşekkür ediyorum bu güzel yorumlarınız için. Size bir çözüm ortağı olabildiğimiz için çok mutluyuz.
Ne demek? Biz de mutluyuz sizlerden.
O zaman sloganımızı da bitirelim.
Larox'ta temizlik çok kolay.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
La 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 hey! Larox'la temizlik çok kolay.